Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben de geleceğim.
Bugün sizlere şöyle eski bir masayı, sehpayı diyelim.
İngilizim ben de geleceğim.
Evet tamam. Nasıl dönüştüreceğimizi. Bakın ben karşıda duvar kağıdımı yapmıştım. Sizlere daha önce göstermiştim. <laughs> Şakirleri de duruyor insanın. Şimdi o duvar kağıdı burada arkadaşlar.
Şarjım bitmiş benim. Ben çekemem Tom.
Bu masanın şeyleri.
Tom. Ben çekemem.
Efendim.
Benim şarjım bitmiş.
Tamam sen şarja tak o zaman, ben çekeyim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar
Ben de çekeceğim.
bunun şeyleri atmıştı. Ne derler ona? Boyaları atmıştı ve çatlamıştı. Ben de bütün boyaları çıkarttım. Sonra bu tabii balkonda yağmur gördü, şey gördü. Beyaz boyayla boyayayım dedim ama o da olmadı, sprey boyayla. En iyisi dedim ki şu sehpa ünitenin altına bu sehpayı yerleştireyim. O yüzden şimdi duvar kağıdımızı masamıza yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Tom. Tom.
Arkadaşlar duvar kağıdımızı şöyle düz yapsam şöyle şuralarda çıkıntı olacaktı. O yüzden ben de şöyle şu aralıkları da kaplayacak şekilde, şöyle hatta şu kenarları da kaplayacak şekilde.
Hayır. Böyle yapalım bunu. Böyle yapalım bence.
Tamam canım benim.
Ginger.
Şöyle şimdi yapacağız.
Tom.
Ve ondan sonra ben önce tutkalımı süreceğim arkadaşlar. Tutkal yapması, duvar kağıdı tutkalları çok kolay, çok basit zaten. Ben bu sefer, evet anneciğim yapabilirsin.
Ben de yapabilir miyim?
Şöyle arkadaşlar şuraya yaydıracağım.
Ben de yapabilir miyim Tom?
Yapabilirsin beklersen birazcık. Şöyle duvar kağıdı tutkalımızı.
Ben de yapabilir miyim?
Kızım bekle sen benle yaydır. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuraya. Şöyle. Nisa'cığım dökme şuraya. Birazdan dökeceğim, tamam mı? Aa, ambulans geçiyor. Allah herkese yardım etsin bu arada.
O zaman ben de buraya, o zaman ben de öyle yapabilir miyim?
Artık tabii camlarımız açık. Yaz geldi sayılır İzmir'e arkadaşlar. Nisa'cığım bekler misin? Lütfen kurur sonra bebeğim. Görüyorsunuz ben bu şartlar altında sıcak elin yanar.
Sıcak mı?
Evet bu arada ılık suyla yaptık duvar kağıdını.
Neden? Neden soğuk ve sıcak?
Nisa'cığım şuraya verir misin azıcık?
Neden sıcak?
Bekle. Şöyle arkadaşlar. İyicene yaydırıyorum tutkalı şöyle gördüğünüz üzere.
Tom elin yanacak.
Tamamdır. Şimdi duvar kağıdımızı aldık şöyle.
Tom elin yanacak. Tom elin yanacak.
Şöyle aldım arkadaşlar. Şöyle. Ay, duvar kağıdımız da tutkal oluyor bu arada.
Tom yapamazsın. Daha bitmedi.
İnşallah bakalım olur. Yalnız şu şöyle oldu.
Tom daha bitmedi.
Şöyle. Bir de bu kağıt olduğu için arkadaşlar ben birazdan bunun üstüne, birazdan dediğim tabii ki de şimdi değil. Yarın almaya gideceğim. Jelatin oluyor ya böyle. Şöyle şunu şöyle bastırıyoruz arkadaşlar.
Tabii biz şuraya kadar duvar kağıdı tutkalı dökmüştük. Şuraya tekrardan duvar kağıdı tutkal dökeceğiz. Sadece şu çıkıntılar niye olmuyor ben anlamış değilim. Orayı bir halletmemiz lazım.
Ben de anlamadım.
Çıkıntılar biraz olmuyor arkadaşlar.
Tom. Tom ben de anlamadım.
Nisa'cığım sen şuraya döksene biraz onları.
Neden?
Evet şöyle. Ver birazcık. Heh.
Neden?
Şöyle şuraya arkadaşlar.
Ben kaşıkla yapıyorum.
Tamam sen yap.
Elim yanar çünkü.
Görüyorsunuz Nisa bana çok destek oluyor arkadaşlar.
Elim yanar çünkü elimle.
Evet elin yanar tabii ki de. Şimdi burayı böyle bitirdik.
Ben o yüzden kaşıkla yapıyorum. Ben o yüzden kaşıkla yapıyorum.
Ama şu çıkıntılar kalkıyor havaya. Onu ne yapacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bunu yapmıyorum çünkü elim yanar. O yüzden kaşıkla yapıyorum.
Şöyle yapalım iyicene. Duvar kağıdı tutkalımızı da şöyle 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 halledelim. Tamamdır burası. Şimdi keselim bunları.
Neden kesiyoruz Tom?
Hayır onu değil. Bu arada Nisa bana niye Tom diyor onu da söyleyeyim.
Bunu var.
Nisa'nın her çocuğun olduğu gibi Tom ve arkadaşları var.
Daha bitmiyor.
O yüzden onları izleye izleye çocuk da herkese böyle diyor. Şöyle kesiyorum şuradan arkadaşlar.
Çünkü ben Tom herkesi çok seviyor.
Heh. Evet, Tom'un arkadaşları çok.
Ondan söylüyorum.
Evet.
Tom'un arkadaşları.
Şimdi burayı da kesmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Tom'un arkadaşları.
Bakın şuralar hiç çıkıntı değil ama şuralar şöyle olmadı. Biraz uzatmak mı gerekiyordu acaba?
Ha, elim yandı.
Alttan ben bunu yapıştırayım. En güzeli öylesi. Evet. Şimdi ikinci kısma geçeceğim. Nisa'nın orayı ne hale getirdiğini zaten görüyorsunuz. Şimdi ben o tutkalı yapacağım ama o tutkal yetecek mi acaba? Ver.
Çekti.
İnşallah yeter.
Ya.
Yetmezse baştan tutkal hazırlayacağız bir de Nisa.
Evet.
Evet. Şu uçlarını arkadaşlar en son yapacağım. Çünkü uçlarda bir sorun yaşıyorum. O uçları şöyle.
Ben yapabilir miyim?
Sen yapıp soğumamış, çok sıcak.
Soğudu mu? Neden?
<laughs> Yapamazsın, yapamazsın. Çok sıcak.
Tom neden yapamaz?
Çok sıcak, elin yanar.
Nedenmiş?
Şöyle.
Soğuyacak göreceksin.
Soğuyacak, göreceksiniz. Birazdan soğuyacak. Evet.
Ben de yapacağım soğuyacak.
Şu şeyleri. Evet. Uzunlamasına yapacağım bu sefer duvar kağıdını. Şunları alttan yapıştıracağım. Duvar kağıdını uzatır mısın bana?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Ay. Bunu mu diyorsun?
Şimdi bunu. Evet onu diyorum. Bekle bakalım. Şimdi arkadaşlar.
Kaşığı buraya koyalım.
Şunu bu sefer uzunlamasına yapıyorum ben. Alttan yapıştırabileyim diye.
Bak üstüm pislendi.
Efendim. Ne yapacağız şimdi? Gördünüz mü? Nisa'nın üstü pislenmiş. Hiç de.
Hayır, ben Ginger'ım.
Tamam. Pardon, Ginger'ın üstü pislenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben de yapabilir miyim?
Şunu da şöyle yapabilirsin tabii ki de.
Düzeltebilir miyim?
Tabii ki düzeltebilirsin. Şu tutkal kısmını şuradan şöyle yapacağım ki daha güzel olsun arkadaşlar.
Tamam Tom.
Aynen. Şunu şöyle yapacağız. Şimdi dediğim gibi bunun üstüne bir de jiletin alacağız. Nisa makas nerede? Yine gitti makas.
Tom.
Yine makas gitti. Ekip arkadaşım Nisa ile ben size.
Ben Ginger'ım.
Sen bastır Ginger, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu örtümüz sakın çıkartmıyoruz.
Ay. Neden?
Ginger'lar. Çekil Ginger. Şimdi at bir de.
Kenarlarını kesiyor musun Tom?
Şimdi evet, kenarlarını kestim ve şimdi tekrardan bir tutkal hazırlayıp bunun altına yapacağım. Ama onu size şimdi yetti bebeğim, yetti.
Yetmedi mi? Yetmedi mi? Neden?
Böyle kıvıracağız.
Neden? Tom.
Burada böyle üstüne de sonra bir jiletin alacağız.
Bir tane daha
Bu da burada bitecek. Evet arkadaşlar, bunu da böyle
Tom bana duvar kağıdını yapın.
hallettik sayılır. Bakın böyle güzel bir şey oldu. Arkasını çevirdim ve şimdi buralarını arkadaşlar böyle çevirip yapıştıracağım ve bitmiş halini tekrardan sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bakalım şimdi buraları yapıştıracağız.
Neden?
Arkadaşlar şimdi üstünde biraz tutkal lekeleri var ama birazdan gidecek onlar. Benim gölgem de var tabii ki de. Şöyle aslında şu duvardaki gibi olacak rengi. Evet, şöyle koydum. Şöyle yaptık diyelim. Efendim Nisa asla susmuyor gördüğünüzde. Ve bunu böyle bitirdik arkadaşlar. Evdeki bir şeyimizi böyle değerlendirebiliriz. Belki altını sehpa masaları altını da yapabilirim efendim.
Tom sana bir şey diyeceğim. Tom sana bir şey.
<laughs> Asla izin vermiyor. O yüzden arkadaşlar bakın ne emeklerle ben bu YouTube'u çekiyorum. Ne olursunuz. <laughs> Lütfen bizi izleyin ve kanalımıza abone olun gerçekten. Değişik alternatiflerle sizlerle olmaya devam edeceğiz.